Bu nişanı yapmak zorundasın Sedat. Bunun artık geriye dönüşü yok.
Adam başı yemekli bir nişan törenine en az 45 dolar istiyor oteller. Çıldırdınız mı siz Serpil?
Ne yapacaksın? İstiyor Özgür'ün ailesi. 150 kişilik protokol listesi yollamışlar bak.
Çüş, daha neler artık. Sana mı verdiler?
Evet baba, al.
Tak bakalım. Ne sanıyor bunlar bizi kızım? Keriz mi buldular? 200 kişi gelse 50 dolardan 10 bin, 4 milyar eder. Tak bunun çiçeği, bahşişi falan 4,5-5.
Şimdi böyle mi oldu baba?
Ne oldu kızım?
Devamlı laf değiştiriyorsun baba. Daha ne olacak? Rezil ettin beni.
Allah Allah! Şu çalıma bak. Rezil etmişiz hanımefendiyi.
Haksız mı kız Sedat?
Allah Allah! Nereden bulacağım ben şimdi o parayı kardeşim? Hasrettin insanı ya. Yavuz abiden istedik, düşünelim biraz birader dedi. Ne yapayım, gırtlağına mı sarılayım herifin?
Hani götürmüştün Sedat? Hani Londra'da ev alıyordun?
<laughs> O günler geçti kardeşim tak. %5 komisyonla çalışan bir adamım ben. Bir aya kadar nişan istiyorlarmış. Hadi bir miktar çalalım. Bir ay içinde 5 milyarda çalınmaz ki kardeşim tak.
Çalacaksın Sedat. Bu bizim aile şerefimiz. Ne yap et tak tuk bu işi bitir.
Eyvah katil. Buyur canım abicim, emret. Günaydın. Nerede miyim? Nerede olacağım canım abicim? Neredeyim be Serpil?
Aman sakın yalan söyleme. Doğruyu söyle. Kovduracak mısın kendini?
Evdeyim canım abicim. Vallahi inanır mısın? Bir haftadır dert babası oldum bu nişan davasından canım abicim. Kafayı yemiş durumdayım vallahi. Nerede olduğumun bile farkında değilim ya.
Anlaşıldı birader. Ağlama. Gel, düşüneceğiz bir şeyler. Evdeyim, bekliyorum.
Ver kız. Zor durumda insanlar. Sevap paran mı yok?
Verdik bugüne kadar ablacığım. Vatandaşın öyle paraları gitti ki sevabına.
Oğlanın ailesi de illa nişan isteriz diye bastırıyormuş. Yazık. Kimden isteyecek insanlar? Göster katilliğini.
Düşüneceğiz dedik ablacığım. Hariçten gazel okuma vatandaşa.
Kız Yavuz, bana da biraz para bırak.
Ne parası ablacığım? Dün bıraktık.
Benzin aldım kız. Terziye de vereceğim. Bitirmiş kadın elbisemi.
Ablacığım ağır olun biraz. Çeşmeden akmıyor vatandaşın parası.
Seni duyan da eline sadaka verir. Kız dolaşma ayak altında sen de got got got. Ay.
Kız değil ablacığım. Horoz horoz. Cahil cahil konuşmayalım. Sapına kadar erkek.
İyi sabahlar hanımefendi. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Gel birader.
Geldim canım abicim.
Kız bak ne kibar adam. Gör de öğren biraz.
Ne oldu birader? Kafayı yemişsin.
Yedik canım abicim. Bittim. Anası bir yandan, kızı bir yandan. Vır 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 vır. Çıldıracaklar bunlar beni ya.
Sana bir şey olmaz birader. Sen çıldırtırsın vatandaşı. Bu nişan yapılacak. Bir tanecik kızın.
Nasıl yaparım senin desteğin olmadan canım abicim? Biliyorsun durumumu.
Biliyor kız, anlattım. Verecek, ağlama.
Ablacığım hariçten gazel okumayalım. Konuşuyoruz. Hasretme vatandaşı. Kaç gün var bu işe birader?
En fazla bir ay canım abicim. Fazla uzatamayız. Tak bekliyor olan ailesi.
Tamam. Sen bugün git bir matbaaya. Davetiyelerin siparişini ver. Otelde atarız birkaç kuruş kaparo.
Büyüksün canım abicim. Allah razı olsun. Öpeceğim.
Ay kız ben de öpeceğim. İçimden geldi. Ver bir yanak. Muah.
Hı, hı.